Galaktik Merkez Didem Can YouTube kanalından herkese merhabalar. Yine 3 dakika 3 sorunun yeni bir bölümüyle sizlerleyiz. Teşekkür ediyoruz öncelikle. Çok güzel yorumlar, çok güzel sorular almaya devam ediyoruz ve büyüdükçe, ilerledikçe herkes birbiriyle paylaştıkça daha da çok açıkçası keyif alır hale geldik. Son dönemde ben de hocamla çok güzel böyle yorumlar ve sorular bizzat şahsımıza özellikle geldi. Bu bizi çok mutlu ediyor. Demek ki doğru yolda doğru bilgilerle sizlerle bir aradayız. <laughs> Hocam yine bu hafta dop dolu 3 tane sorumla geliyorum.
İnşallah.
Biraz böyle hafif magazin içeren ama birazcık böyle hayatın gerçekliğiyle, birazcık da gerçekten o merak, hani astrolojinin bir kısmında o merak vardır ya, bilmek isteme.
Peki. Tamam. Evet.
Onunla ilgili sorularım var. Yine 3 dakika vereceğim.
Tamam.
Bu 3 dakikada bize dediğim gibi çok güzel bilgilerle açıklayacağınızdan eminim.
Tamam.
Bir tane bu haftaya özel bir kupon sorum olacak.
Çok kısa. Peki.
Bununla ilgili de böyle çok sorular aldım açıkçası.
Kupon soru geliyor beni. Neymiş bakalım, merak ettim kupon soru.
Son soracağım hocam. Şimdi birinci sorumla geliyorum.
Son. Peki. Tamam.
Hocam birinci sorumla geliyorum. Haritamızın potansiyelinde hangi mesleği yapabileceğimiz, hangi meslekte başarılı olabileceğimiz, buna dair işte kariyer planlamamızla ilgili açılar, göstergeler ve işaretler var mı?
Hı hı. Evet, bir izleyici yazmıştı, değil mi?
Evet. Evet hocam.
Gençleri nasıl yönlendirebilirsiniz diye sormuştu bir izleyicimiz.
Hı hı.
Şöyle söyleyelim.
Aynen, aynen hocam.
Teşekkür ediyoruz kendisine bu soru için. Peki göstergeler var mı? Elbette ki var haritalarımızda. Ama astrolojide bu alan siyah ya da beyaz gibi değil Anıl. O kadar net değil. Biraz gri alanlar var bu konuda.
Evet hocam.
Nadiren çok kuvvetli vurguya rastlıyoruz meslekle ilgili. Çünkü dinamiklerimiz çok fazla. Şimdi şöyle söyleyelim. En basit örneğiyle kabaca doğal olarak birinci ev bizim yaratılışımızı, kimliğimizi, maskemizi, tutum ve davranışlarımızı sergileyen ev en önemli evlerden biridir birinci ev. 10. ev kariyer diyoruz, mesleğimiz. Yani toplumda kendimizi nasıl hizmet olarak da katkı sağlayacağımız alan olarak da 10.
Hı hı.
ev. O yüzden kariyer olarak biz bu alana bakıyoruz.
Evet.
6. ev dediğimiz bir alan var. Burası da bizim günlük hayatın sorunlarıyla nasıl baş ettiğimiz, daily routine diyoruz biz buna. Yani günlük rutinimizi sembolize eden alan, bir taraftan da aslında kendimizi nasıl mükemmelleştireceğimiz alanı sembolize ediyor. Bu üç alanın harmanlanmasını yorumluyoruz. Biz bunların üçüne anlam yüklemeye çalışıyoruz.
Bu üç derken öncelikle tabii ki buralarda yer alan gezegenler, bu gezegenlerin kuvvetli mi zayıf mı olduğu, bu gezegenlerin kombinasyonları ve doğal olarak bu alanların, yani bu evlerin kestiği burçlar, bütün bunların hepsini aynı anda okumaya çalışıyoruz. Bunları biz hakkıyla yorumladıktan sonra dönüyoruz, diğer bir alana geçiyoruz. Tabii ki burada daha teknik terimler giriyor içine ama orada yer alan gezegenlerin sektine bakmamız lazım, üçlü yönetimine bakmamız lazım.
Hı hı.
Bunlar bir kişinin hangi meslek alanında daha faydalı olabileceğini gösterir bize. Yani dediğimiz gibi şöyle, belki izleyicimiz burç olarak bunun cevabını duymak istiyor olabilir.
Evet.
Yani şu burç böyle olursa, hani şu burçlar bu alanda olursa şuralara eğilir kişi dememizi bekliyor olabilir ama maalesef bu kadar basit değil meslekle ilgili konu.
Hı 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 hı.
Şöyle söyleyeyim ya da izleyicilerimiz için bir örnek vereyim. Diyelim ki işte kariyeri sembolize eden alanda özellikle MC ile kavuşan bir Neptün varsa.
Yani tepe noktamız 10. evimiz MC olarak.
Evet, haritanın tepe noktasında Neptün gezegeninin olduğunu varsayalım. Diyelim ki Merkür'de, Balık'ta, Güneş'le birlikte kavuşuyor olsun ya da Venüs'le birlikte olsun.
Evet hocam.
Böyle bir kombinasyon içerisinde olduğu zaman, şimdi sadece çok yüzeysel, kabaca söylüyorum.
Hı hı hı. Mantaliteyi anlatabilmek adına aslında örnekliyoruz.
Evet. O zaman şöyle diyebilir. Evet, şöyle söyleyebiliriz. Bu insanın biraz daha fazla sanatsal kabiliyeti olabilir. Belki fotoğrafçılık, belki sinema. Bazen de Neptün olduğu için ilaç sanayi olabilir. Bütün bunlar öne çıkabilecek ama dediğim gibi örnek verdim sadece.
Evet, atıyorum oradaki mesela bir ikizlerse belki iletişim olabilir, atıyorum basın yayın olabilir.
Biz burada
Hani ikizler özelinde olduğu için söylüyorum. Ya da iletişim endeksi.
yani çift meslek mesela, eğer çift meslek de olabilir gibi.
Hı hı. Çift meslek, aynen.
Şimdi bunlar ayrıca dediğim gibi içinde yer alan gezegenler, ya da kombinasyonları, gezegenin güçlü zayıf olması önemli. Diğer taraftan da şunu da söylesek daha faydalı olabilir. Diyelim ki bizi hayatımızı yöneten, uzun dönemler için söylüyorum bunu.
Hı hı.
Hayatımızın bazı dönemlerini bazı gezegenler yönetir.
Evet.
Bunların içerisinde diyelim ki ayın dönemine geldiğimiz zaman ay hayatımızı 25 yıl yönetir ya da Merkür 20 yıllık bir süreçte hakim olur. Şimdi bu arka planda çalışan dinamikler. Şimdi böyle baktığında mesela atıyorum bir kurumsal hayatta bir iletişimci olarak başladın hayatına, devam ediyorsun, 10-15 yıl çalıştın. Öyle bir noktaya gelir ki öyle bir yol ayrımına, yani o zaman gezegen döngüsü farklı bir gezegenin, evet, farklı bir gezegenin yönetimine girmişsindir.
Açıları.
Farklı bir alan gelmiştir. Bir anda tak bir karar alırsın.
Tamamen bambaşka bir alana yönelirsin. Spiritüel bir alana da yönelebilirsin. Her şeyi bırakıp bambaşka bir şey yapabilirsin. Aslında tamamen taşa yazılmış herhangi bir şey yok. Gökyüzü devinim halindeyken biz de hayatımızın belli periyotlarında farklı alanlara yönelebiliriz. Bunu söylemekte de fayda var.
O zaman hocam aslında kariyerimizi kendimizle haritamızı bilirsek doğru yönlendirebiliriz diyebiliriz.
Yani bir danışmanlık aldığında aksayan yönleri öğrenebilirsin. Neyin ters gittiğini,
Evet. Neden başarı, başarısızlık döngüsünü belki çözebiliriz.
yani ne ters gidiyor, ne değil, sıkıntı nerede, neden mutlu değilsin? Bunları belki konuşuyor olabiliriz bir seans sırasında. Ama yani şu alana yönel ve sen tamamen bunu yap demek gibi bir lüksümüz olduğunu ben düşünmüyorum.
Hı hı.
Bu tamamen kişinin kendisiyle alakalı. Bir de unutmamak gerekiyor ki meslekle ilgili bakmamız, incelememiz gereken en önemli konulardan biri ışıklar.
Hı hı.
Çünkü biri güneş, biri ay, yani biri kimliğin, benliğin, bir tanesi de duygusal ihtiyacımız.
Hı hı. Bir de duygusal.
Tabii ki bu dinamikler, bu iki ışık da bize hangi alanda mutlu olacağımızı gösterir.
Hı hı.
Benliğimiz, isteğimiz, bir de kalbimizin arzusu var.
Hı hı. Hı hı.
Bu ikisini beslemek ve doyurmak zorundayız. Bu iki ışığı doyuramadığımız zaman zaten mutsuz oluruz. Bu yüzden de yaptığımız iş, ortaya koyduğumuz hünerimiz de ışıklarla bağlantılı olmalıdır aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı. O zaman bizi izleyen herkese ışıkların size güzel şekilde aktığı meslekleri diliyoruz <laughs> deyip soruyu kapatıyorum hocam.
Evet, evet. Hı hı.
Şimdi ikinci sorum yine böyle çok fazla insanların merak ettiği, biraz magazin <laughs> içeren önemli sorulardan biri.
Hı hı, hı hı.
Haritalarımızda evlilik potansiyelimiz ve çocuk sahibi olma potansiyellerimizi ifade eden, işaret eden göstergeler var mı? İşte ben evlenecek miyim? Ben ne zaman evleneceğim? İşte kaç yaşında anne olacağım gibi sorular geliyor. Bununla ilgili bir yorum alabilir miyim hocam?
Evlilik, pekala. Evlilik tabii ki evet. En çok sorulan, en çok merak eden, en çok istenen konu.
Bu Türkiye genelinde böyle ama hocam <laughs> Avrupa'da böyle bir
Ya genelde yani ilişki her zaman istenen bir şey her yerde. Bilmiyorum sadece Türkiye'de mi, sanmıyorum ama şöyle söyleyeyim. Evlilik göstergesi tabii ki var. Evet. İlişkiyi sembolize eden gezegen Venüs. Şimdi Venüs ilişki, nasıl ilişkiye girdiğimizi anlatır. Biz Venüs'le onun durumu, yani Venüs'ün asaleti, temel asaleti, güçlü Venüs mü, zayıf Venüs mü? Bu bizim için önemli bir gösterge. Diğeri haritamızda 7. ev dediğimiz evlilik evi, ilişki evi, ortaklık evi. Buranın içerisinde yer alan gezegenler. Aynı şekilde onların da güçlü mü, zayıf mı olduğu ve haritanın içerisindeki kombinasyonları.
Hı hı.
Yedinci evin yöneten gezegen kim? Kaspın yöneticisi kim? Bu gezegenin de aynı şekilde güçlü mü zayıf mı olduğu. Bütün bu kombinasyonlar bizim için haritada evlilik göstergeleri. Gene dönüyorum, en önemli eve geliyorum. Birinci ev. Birinci evde aynı şekilde incelenmesi gereken evlerden biri, yani 1-7 aksı. Şimdi evet Venüs, evet Ay çok önemli evlilik konusunda. Fakat belki burada bir tırnak içerisinde açmamız gereken konu Juno, asteroid. Juno, asteroidlerin içerisinde evlilikle ilişkili olan asteroiddir. Venüs aşkla ilişkili bir gezegen.
Evet.
Venüs'ün işi bir dakikalık huzur yeryüzünde. Ama Juno evlilik, Venüs cazibe gezegeni olarak bizim kime ne şekilde çekildiğimizi gösterir. Nasıl aşık olduğumuzu gösterir. Ama taahhütlü ilişkiden bahsediyoruz evlilik dediğimizde.
Evet.
Bu tamamen Juno ile ilgili de bir konu. Yani Juno'ya da bu anlamda bakmamız gerekir. Her zaman aşık olduğumuz insan ideal partner olacak anlamına gelmiyor biliyorsun.
Doğru.
Yoksa dünyada aşk acısı diye bir şey olmazdı. Yani Venüs biraz aşkla ilgili.
Bu kadar şiirler, şarkılar yazılmazdı hocam.
Evet, evet, evet. Ya ideal eşi biraz da şöyle söyleyeyim Juno için istersen. İdeal eşi gösteren, yani daha uyumlu, daha birlikteliğin, daha iyi anlaşabileceğin sembolizmdeki karşılığı Juno. Ama Venüs dediğim gibi bir dakika aşk.
Senkronizasyon yaratan ilişki diyebilir miyiz Juno için?
Hayır, yani Juno daha iyi anlaşabileceğin, daha uyumlu çalışabileceğin kişileri gösterir. Bu sadece evlilik.
Ruh ikizi diyemeyiz ama değil mi hocam?
Nasıl?
Ruh ikizi diyemeyiz.
Yo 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 yo, hiç alakası yok. Hayır.
O kadar muhteşemleştirmeyeyim yani o yüzden.
Yo yo, hayır hayır hayır. Juno ideal eş derken ideal partner. Ya bu evlilik de olabilir, ortaklık da olabilir. Da çok iyi yani business partnership bu da mümkündür Juno'ya bakarak bunu da anlayabiliriz.
Doğru. Güzel. Hocam teşekkür ederiz bu soru için de.
Evet, hadi bakalım.
Son soruma geliyorum. Yine bu da herkesin çok merak ettiği, hele hele son dönemde artık çok çok önceliğimiz olan bir konu bu. Haritalarımızda para kazanmak. Mesela bazı insanlar ticarette çok başarılı olmayabilirler ama bir şekilde bir kazanım elde ederler ama gene batarlar. Ya da bazı karakterler vardır ki hiç parmağını kımıldatmadan para bir şekilde o insana akar. Paranın gelecekte ya da bugünkü hayatında potansiyel olarak göstergeleri var mı?
Şöyle tabii var. Bu da haritalarımızda ikinci ev, sekizinci ev dediğimiz alan <clears throat> parayla ilgili konu. Hatırlarsan bu sene Aşk ve Para diye bir workshop yapmıştık. Çok detaylı incelemiştik bu konuyu.
Evet hocam.
Göstergeleri var. Bu iki alan, ikinci ev ve sekizinci ev, tekrar aynı şeyleri söylüyor olabilirim ama içindeki gezegenler ve evi yöneten burç ve gezegen, bunların
Para gezegeni hangisidir hocam?
Şöyle söyleyeyim, paralar, <laughs> paralar,
Paralar paralar geldi paralar.
Ah para para para.
Venüs ve Jüpiter parayla ilişkili olan gezegen. Ama biz şöyle diyelim, verimli burçlar, biz burçları da ayırıyoruz. Verimli burçlar, kısır burçlar, yarı verimli burçlar diye. Verimli burçlar elbette ki su grubu, su burçları.
Hı hı,
Doğal olarak biz eğer para evini irdeliyorsak, parayla ilişkiyi irdeliyorsak o zaman bu evlerdeki 2 ve 8 bu evlerdeki gezegenler ve burçların da verimli olması lazım.
hı hı, hı hı, hı
Parayla ilişkili gezegenler, parayla ilişkili evler verimli burçlarda ve iyicillerden açı alıyorsa o zaman para doğal olarak tabii ki daha kolay gelecektir.
hı, hı hı,
Daha az çaba sarf edeceksindir ama bu evlerle alakalı alanda kısır burç, malefik gezegen, daha sert açılar varsa kazanabilirsin, kazandığın gibi kaybedebilirsin ya da parayı daha zorluklarla kazanabilirsin.
hı hı. Evet.
Verimli burçlar dediğim gibi yengeç, akrep, balık, bunlar su grupları. Kısır burçlar, hava burçları, kısır burçlar, koç, ikizler, kova.
Hı hı,
Ama burada topraktan farklı olarak başak kısır burçların içerisinde, aslan kısır burcun içinde, yay kısır burcun içinde, koç kısır burcun içinde.
hı hı.
Yani eril burçlar biraz daha kısır gibi.
Emek harcayarak kazanacak diyebiliriz.
Yani daha az, evet, su grubuna göre biraz daha evet emek harcayarak kazanılabilir. Yarı verimli burçlar var. Boğa, terazi, oğlak gibi. Bunlar bizim göstergelerimiz. Bunlara bakıyoruz ama bunlar tek başına yeter koşul değil.
Evet.
Yani bunları tabii yani görüyoruz burada, tamam kısır burçlar, ikizler kısır burç, koç kısır burç, burada bunlar var, ben para kazanamayacağım gibi düşünmek çok doğru değil.
Her şeyde olduğu gibi.
Bunun kombinasyonları var.
Jüpiter oradadır, çok kolay gelir gibi.
Ya o böyle bir genelleme de yapmıyoruz. Çünkü Jüpiter'in eğer çok sert açıları varsa Jüpiter bu bolluk duygusu nedeniyle parayı çok da harcatacaktır Anıl. Yani önemli olan burada daha dayanıklı finansal bir yapı inşa edebilmek. Jüpiter'in Ay'la karesi varsa, Venüs'le karesi varsa ve daha başka kombinasyonlar da haritaya eklendiğinde sen parayı kazanırsın ama zevkü sefa şey, bunun üzerine parayı çok harcarsın. Yani savurabilirsin. Şimdi buraya da dikkat etmek lazım. Ama
Bana böyle bir siyah bant çekebiliriz hocam.
yani buraya da çok dikkat etmek lazım. Satürn ikinci evde doğal olarak tabii ki çok gayret ister. Çünkü senden finansal durumunu, yani kazancını yapılandırmanı ya da kaynaklarını yapılandırmanı istiyordur ikinci evdeki Satürn.
Hı hı.
Bu demek değildir ki ikinci evdeki Satürn sana para vermeyecek.
Evet,
Hayır, sadece şunu söylemek istiyor.
doğru.
Doğru yapılandır, sağlam olsun kaynakların. Yani bir daha onu kaybetmeyecek gibi kendini yapılandır demek istiyordur ikinci evdeki Satürn. Öyle de bakalım ne olur.
Satürn zaten her şeyin en büyük hocası. Yani bize her şeyi o öğretiyor.
Tabii, tabii. Mesela Plüto müthiş bir zenginlik.
Bak.
Plüto çok zenginliğini ifade eder. Çünkü yeraltı gezegeni, yerin altında kaynaklar, madenler, altın, zümrüt, pırlanta gibi.
Doğru. Doğru.
Yani en büyük zenginlik Plüto burada. Plüto'nun öyle bir yerleşimi vardır ki seni krize, ölüme, iflasa da sürükleyebilir.
Doğru.
Burada önemli olan konu tamamen buradaki gezegenlerin nasıl harita içerisinde kombine olduğudur. Sadece tek bir göstergeye bakmıyoruz dediğim gibi. Yani burada sekt önemli, üçlü yöneticilik kesinlikle son derece önemli. Yani artık haritanın içine iyice girmek lazım. Bunun teşhisini koymak.
Çok, evet. Derinleşen bir konu. Yani astroloji zaten her şeyde bir derya olduğu için bilgi çıkıyor.
Tabii, tabii.
Açtıkça bir bilgi çıkıyor ve yorum çok
Yani şöyle düşün. Evet, bu yüzden hani biraz önce sordun, ben para kazanacak mıyım ya da ben evlenecek miyim? İşte iki önemli gösterge, herkesin çok merak ettiği gösterge. Yedinci evine transit eden bir Jüpiter senin evlenmene vesile olmayacağı gibi ikinci evine giren Jüpiter de senin para o an parayı kazanmana ya da bir, tamamen zengin olacağın anlamına gelmez.
doğru.
Burada Jüpiter en büyük iyicil çünkü finansta da önemli bir gezegendir Jüpiter.
Hı hı.
Jüpiter ne diyoruz?
Evet.
Dokunduğu her şeyi büyüten bir gezegen. Çünkü yayılma potansiyeli, yayılma arzusu var Jüpiter'in. Büyüme ve genişleme arzusu var.
Doğru.
Ama dokunduğu neyi büyüttüğü burada çok önemli. Daha sert bir açıyı büyütüyor olabilir. Ya bunlar dediğim gibi son derece önemli konular. Harita içindeki kombinasyon önemli. Bunun doğru yorumlanması lazım, anlaşılması lazım.
Bu da profesyonel ve eğitimini tamamlamış insanlardan olması çok çok önemli ve elzem bir şey. Bunu da özellikle burada altını çizmek istiyorum.
Yarım bilgi her zaman için çok tehlikeli. Yani yarım bilgi.
Aynen öyle.
Burada ne diyoruz biz? Yani transitleri konuşurken sadece natal haritanın vaadi olur. Natal haritada vaat edilmeyen hiçbir şey transitle gerçekleşmez.
Doğru. Bir tane kupon sorum var. Bu yine dediğim gibi bana gelen, bunun eğitimini herkes alabilir mi? Bunun matematiğini herkes hesaplayabilir mi? İşte bu eğitim süreci, yani insanların hayati dengeleriyle de iyi ya da kötü anlamda oynanabilir bir hassasiyet olduğu için. Dolayısıyla herkesten eğitim alınabilir ama doğru eğitim nasıl alınır? Herkes bu eğitimi alabilir mi? Bunun süreci, senesi, zamanı, brövesi, sertifikası, sınavı gibi gibi detayları da paylaşabilir miyiz acaba?
Ben Herkes astroloji eğitimi alabilir mi? İsteyen herkes tabii ki yani astroloji eğitimi alabilir. Herkes astrolog olabilir mi? Sanmıyorum herkesin astrolog olabileceğini. Burada herkesin sistemi farklı tabii. Bunun yılı var mı? Birinci yıl, ikinci yıl, üçüncü yıl. Bu sorunun cevabı bende yok Anıl. Çünkü herkesin öğrenme şekli aynı değil. Herkes aynı sürede öğrenemez, aynı şekilde öğrenemez. O yüzden sen bir yıl ya da 8 ay gittin, her hafta belli bir süre derse katıldın ama son derece pasif bir şekilde derse katılmış olabilirsin. Bir şey anlamamış olabilirsin. O yılı ya da o sömestri tamamladığın tabii ki senin astroloji öğrendiğin anlamına gelmez. Bilgi test ediliyor mu? Sınavı var mı? Elbette sınavı var. Bilgi test edilir. O sınavı geçebilirsin. Soruları doğru yorumladın. Yani soruların da cevapları var çünkü teknik olduğu için bu sınavlar. Onları yorumluyorsun, yazıyorsun. Oradan da geçer bir not alabilirsin. Ama bu yine senin kendini geliştirmenle alakalı. Bu demek değildir ki sen
Yani bu aslında haritayı okuyabildiğin anlamına da gelmiyor.
yani haritayı
Yani asıl kilit nokta orası.
okuyabildiğinde test edilebilir. Yani bu sistemler de var. Böyle bir grup içerisinde bunlara da bakılabilir. Bir brainstorming yapılabilir. Haritayı nasıl okuduğuna dair bütün bunlar olabilir. Yani özetle şu Anıl, her zaman eğitim bir insanın kendini geliştirmesiyle alakalıdır. Öğrenme tekrarla olur. Mutlaka bilginin test edilmesi ve tekrarlanması gerekir. Yaşayan bir şeydir ama bana göre astroloji usta çırak ilişkisi gerektiren bir süreçtir.
Evet.
Bu süreçte kişiden kişiye değişir. Bazı insanların kavrama, algılama, anlama süresi daha kısa, bazılarının daha uzundur ve herkes aynı teknikle de öğrenemez. Bu yüzden de bunu ben bir yıl katıldım, bitti, ben öğrendim demek ne kadar doğru bundan emin değilim. Herkes harita hesaplayabilir mi diye sordun matematikle. Tabii ki matematikle arası iyi olan, matematiği seven, rakamlarla oynamayı seven insanlar için bu haritayı manuel olarak çıkarmak kolaydır. Arkasındaki mantığı anladığın zaman daha rahat oturur ve daha rahat hesaplayabilirsin. Bu da matematiği sevmekle alakalı. Çıkarmak zorunda mısın? Yani bilgisayarlar veriyor bunu. Bilgisayar veriyor. Sen sadece haritaya böyle görsel olarak ekrandan bakıyorsun ama o haritadaki gördüğün şeyin neyi astronomik olarak karşılığının ne olduğunu bilmiyorsun. Onu bilmediğin zaman yorum daha güdük, daha kısır kalıyor.
Eksik kalıyor ya da havada kalıyor diyebiliriz aslında.
Güdük diyelim. <laughs> Yani evet. Evet, yani bu MC diyorsun ama MC'nin ne olduğunu bilmiyorsun.
Yani
Bu hani ekliptikle meridyen.
Veya açılarla ilgili mesela işte yod açı var haritada diyorsun. Onu belki tam anlamıyla bilmeyen birçok insan olabiliyor. Yani aslında birazcık da o zaman eğitimle ilgili şöyle bir şey söyleyebilir miyiz hocam? Gerçekten hakkıyla, yani her şeyde olduğu gibi yaşam boyu eğer buna kendini gönül vermiş, belki de astrolojinin hakkını verebilmek. Çünkü dediğim gibi hayati dengelere, denklemlere ve kişiye özel bir şey olduğu için oradaki artık kişinin kendi astrolojiye olan gönül bağıyla ilgili ama sizin, yani daha doğrusu Galaktik Merkez Didem Can okulumuzun eğitim bölümü de var.
Evet.
Gruplar halinde de yapıyorsunuz. Birebir de dersler veriyorsunuz.
Aynen.
Online ders olarak sistem ilerliyor.
Evet.
İşte birinci sınıf, ikinci sınıf ve üçüncü sınıf ve bunların birer NCGR Amerika'nın vermiş olduğu bir eğitim sınıfı da var.
Kar amacı gütmeyen bir kurum NCGR.
Evet.
Evet, tamamen öğretmek üzerine sistem. Evet, bunun sertifikasını alabilir ama sınava girmeleri gerekir. Sınav sonucunda geçtik.
Ben hayatımda hiç böyle zor bir sınav görmedim. <laughs> Evet hocam, çok teşekkür ediyorum güzel bilgileriniz için.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Çok keyifli, yine yeni bir bölüm daha çektik.
Bir mukavele. <laughs>
Galaktik Merkez YouTube kanalımızı izlemeyi, paylaşmayı, takip etmeyi unutmuyorsunuz.
Evet.
Bildirimlerinizi açıyorsunuz ki yeni videolarımızdan anında haberiniz olabilir diye.
Haberiniz olsun. Evet.
Bizi izlemeye devam edin. Sorularınızı zevkle bekliyoruz. Hocam sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkürler. Yoksa senin sözlerin üzerine söz söylemek ne mümkün Anıl, teşekkür ediyorum.
Sevdim ben.
Çok sağ ol.
Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin. Mersi. Bay bay.